Çok uzun yıllar evli olan bir adam her evlilik yıl dönümünde eşine bir buket kırmızı gül gönderir. Bu ta ki adam ölünceye kadar devam eder. Ve bir gün adam ölür. Cenaze töreni yapılır, taziyeler dilenir ve kadın bir başına yıllardır hayatı paylaştığı arkadaşı, eşi, sevgilisi olmadan evine döner. Neredeyse her gün ağlamakta ve onu düşünmektedir. Gel zaman git zaman yine bir evlilik yıl dönümünde kadın eşine özlem duyarken kapısı çalınır. Gider ve kapıyı açar ama kimsecikler yoktur. Sadece yerde bir buket kırmızı gül demeti durmaktadır. Kadın heyecandan titremeye başlar ve demeti alır. Artık bayılmak üzeredir ve demette bir not görür. Korkarak okumaya başlar. Karıcığım, biliyorum bu senin için büyük ve şaşkınlık veren bir sürpriz oldu ama bilmeni isterim ki sen her zaman benim en yakın arkadaşım. Dert ortağım ve aşığım oldun. Ölmekle seni sevmekten vazgeçmiş değilim. Sevgiler ve mutlu bir hayat dilerim. Lütfen hayatı mutlu olarak yaşa ve beni çok fazla düşünme. Bu güller sana sen kabul ettiğin müddetçe gelecek ta ki çiçekçi seni evde bulamayana kadar. O gün beş kez gelecek ve eğer sen hala yoksan anlayacak ki sen de benimle berabersin. Seni hala çok seven eşin. Kadın bunun kötü bir şaka olacağını düşünerek hemen çiçekçiye telefon eder ve durumu sorar. Çiçekçi ona her şeyi anlatır. Hanımefendi, eşiniz size her sene bu güllerden gönderirdi ve o bana eğer bir gün ölürsem bu gülleri her sene aynı vakitte yine götürmemi söyledi. Ve bunların ücretlerini de ta o zaman fazlasıyla ödedi. Kadın telefonu neredeyse elinden düşürürcesine kapattı. Ve gözyaşları içinde güllere sarılır. Daha fazla ibretlik hikaye için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.